Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün P L C kullanarak yaptığımız üç duraklı maket asansörü anlatacağım. Ee, kullandığımız P L C Delta'nın S S iki modeli. Yakından bakalım. Ee, P L C'mizde sekiz adet input ve altı adet output var. Ee, hemen P L C'nin yan tarafında üç tane slim röle var. Rölelerin yanında da e, Delta'nın yetmiş beş watt, e, yirmi dört volt D C çıkışlı güç kaynağı var. Hemen alt tarafta da ızgaralı olan, e, on iki volt üç amper olması lazım. üç amper güç kaynağı var. Şimdi neden iki tane güç kaynağı var? Elimde on iki volt redüktörlü motor vardı. E, o yüzden panoya harici bir güç kaynağı bağlamak durumunda kaldım. Tekrardan yirmi dört volt motor getirtmektense elimde olan güç kaynağını ve motoru değerlendirdim. Şimdi, e, sistemimizde, e, endüktif sensör kullandık. Katlarda endüktif sensörler var. Kat limitini belirleyip, e, o bölgelere endüktif sensörleri yerleştirdik. Bu gördüğünüz ikinci katın endüktif sensörü. Aşağıya. Bu gördüğünüz birinci katın endüktif sensörü. Şu anda kabin birinci katta yer alıyor. Aşağıdaki de sıfırıncı katın, yani zemin katın endüktif sensörü. Kabinin üst sağ köşesinde bir pul var. Metal pul var. Sensörümüz o pulu algılıyor. E, ayrıyetten sisteme kabin lambası da tanımlamıştık. E, kabin lambası da aktif şu anda. Çağrı aldığında yanacaktır. Çağrı butonlarına da bakalım. Sıfırıncı kat, birinci kat, ikinci kat ve stop butonlarını görüyorsunuz. E şimdi arkadaşlar asansörü çalıştıracağız. Ben çağrı vereceğim. E, çağrı verdiğim zaman nasıl çalıştığını göreceğiz. Şu anda e, birinci katta kabin içerisinde e, metre var. Biraz ağırlık yapıyor, hem de kabinin katta olduğunu görmeniz için orada. Şimdi ben zemin kata çağrı veriyorum. Yani sıfırıncı kata. Şu anda kabin zemin kata doğru harekete başladı. Sıfırıncı katın sensörüyle metal pul karşı karşıya geldiğinde sistem motoru durduracak.
Evet, şu anda motor durdu. Şimdi ikinci kata çağrı veriyorum. Yani şu en üst kata. Motor diğer yönde çalıştı. E, kullandığım silim röleler tek kontaklı. Tek kontaklı e, rölelerle motor yönünü değiştirdim. E, şu an birinci kattan geçecek. Birinci katın sensörü tetik aldı. Şu anda yukarı doğru devam ediyor. Evet, şu anda kabin ikinci kata ulaştı. Kabin lambası sönmeden e, çağrılar aktif olmuyor. Şimdi birinci kata çağırıyorum. Yani orta kata. Şu an kabin orta kata ulaştı. Zemin kata çağırıp tekrardan orta kata çağıracağım. Kabin en alt katta olduğu zaman birinci kata çağrı verdiğimiz zaman motoru yukarı yönlendiriyor. Kabin en üst katta olduğu zaman orta katın butonuna bastığımız zaman aşağı yönlendiriyor. Orada bir karar mekanizması var. O karar mekanizmasını ladder diyagramla oluşturduk. Programı ladder diyagram üzerinden oluşturduk. Şimdi birinci kata çağrı veriyorum. Bir de e, aşağıdayken orta katın butonuna bastığımızda nasıl davranacağına bakalım. Şimdi kabin birinci kata doğru harekete geçti. Evet, sistemimiz bu şekilde. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Yine bir yakından P L C'yi alalım. Da Clemens grubu. Ee, kullandığım sensörlerden iki tanesi N P N, bir tanesi P N P. Ben onu burada bir B C beş yüz kırk yedi transistörle N P N'e çevirdim. Tekrardan yeni sensör almamak için. Şu anda sadece e, X yedi input'u boş. Bütün inputlar dolu. Tek inputumuz boş.